Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir Mayıs İşçiler Günü. İşçiler Günü kutlu olsun. yirmi güne yakında yoktum. İşte çiçeklerim hali böyle. Kimisi ölmüş, kimisi çürümüş, kimisi iyi olmuş. Sizi de çok özledik arkadaşlar. Evet işte. Domates fidesi çıkmış. Şu saksıda çekeyim. Bahçeye ekeceğim onu. Bu saksı kendine gelmiş, biraz iyi olmuş. Bunlar yaprakları koymuştum, kopartmıştım. Büyük yaprakları dibine koymuştum. Çoğu üstünde yavru dolu. Onları pek büyütmeyi beceremiyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle. Kimi büyümüş, kimi yeni kendine gelmiş. Kimisi de susuzluktan kurumuş. Ha, bu da ceylan gözü. Susuzluktan ne hale gelmiş. Bu da cam güzeli.
İki gündür geldim, bazıları suladım, bazıları daha sulayamadım. İşte daha bazıları hiç bakamadım bile. Bu da ceylan gözü. Üstü tomurcuk doluydu ben gittiğimde. Ben geldiğimde bir tane var üstünde. Açmış geçmiş mi ne olmuş bilmiyorum. İşte bu da böyle daha küçükler, yavruları büyümemiş. Bazıları da kendine gelmişler. De, dal vermiş, çiçek açacak. Bu da şabuylar bak. Şabuylar kurumuş hemen hemen. Susuzluktan. İşte bu da böyle kendine biraz gelmiş, bazı gitmiş, bazıları kalmış. Bu da yaprak güzeli. İşte böyle. Bu da sevda ağacı biraz kendine gelmiş. Jelibonlar biraz kendine gelmişler. Ha, bu purvinata. Bu da Albert. İki tane Albert vardı, çilliydi. Biri çürümüş gitmiş. Biri kalmış. O da çilleri gitmiş. Bu da herhalde suyun kendine gelmiş. Biraz büyümüş de öbürü alttan kalmış, o da daha hala kalmamış. Bu, bu saksı da kimisi kurumuş, kimisi çürümüş, kimisi daha can çekişiyor. Burada da buz çiçeği var, bir de verigata afra var içinde iki, iki dal. Bir bunlar kendinde leş kaktüsleri. Bunu da saksı, bu saksıyı da devirmişler çocuklar. Hem de iki defa. Hal kalmamış onda da.
Bu alokasya. O da gitmiş. Ve soğanı kalmış. on bir ay çiçeği bu da. Bu da suladım, biraz kendine geldi. Bu da böyle işte. Kimi gitmiş, kimi kalmış. Sadeleş kaktüsler kalmış. Bu da susuzluktan büyüyeceğine küçüğü, küçüleşmiş. Daha küçük olmuş. Da kaktüsler böyle işte da. Bunlar da petunya ile biz buz çiçeği, onlar da kendini bırakmışlar. Bir bu yılbaşı çiçeği biraz kendinde de kalan şu. Bu da buz çiçeği. Çiçek açmış. Bu da bayağı parpalanmış hem de. Suladım, biraz biraz kendine geliyorlar. Az bir şey. Bu da latin çiçeği. Bu da leş kaktüsünün tohum olmuş. Bu da tohum olmuş. Bu da böyle. Kendinde değiller bazıları bazıları. Su verdiğim için biraz kendine gelmişler. Burası da böyle. Arkadaşlar. İşte ne pıtırcık, mavi pıtırcık. Daha kendine gelemediler. Benim ne var?
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.